Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün kahvaltıda şöyle hem değişik hem de lezzetli bir şeyler arayanlar için mükemmel bir tarifim var. Sütlü biber kavurması. Gerçekten bu kadar az malzemeyle bu kadar lezzetli bir yemek olduğuna inanamayacaksınız. Deneyince bana hak vereceksiniz. Ee, bunun için öncelikle iki tane kapya biber, iki tane de charleston biber kullandım. Çekirdeklerini ayıkladım. Kapya biberleri dörde böldüm. Charlestonları da ortadan ikiye kesmem yeterli oldu. Dilediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Ben şöyle ince ince dilimledim. Ee, ben kapya biber ve charleston biberi karışık kullandım. Dilerseniz sadece charleston'dan veyahut da sadece kapya biberle de yapabilirsiniz. Ya da benim gibi ikisini karışık da kullanabilirsiniz. Bence böyle çok daha güzel oluyor. Tavaya biraz yağ aldım. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Yağ biraz ısındıktan sonra biberleri ilave ediyorum. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bunlar kanallar için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Biberleri yağ ekledikten sonra şöyle diriliğini kaybedene kadar kavuruyorum. Şimdi tuz ve baharatlarını ekleyeceğim. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Aslında kekik de çok yakışır. İsterseniz kekik de ilave edebilirsiniz. Tuzunu da ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı un ekliyorum. Ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Çok fazla yakmamaya dikkat edin. Bu aşamada tava sıcak olduğu için e, un biraz çabuk yanabilir. Şöyle hızlıca karıştırarak unun kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi üzerine bir su bardağı süt ekleyeceğim. Soğuk süt. Aslında bu biraz beşamel sos mantığı. Ee, ama yani gerçekten bu kadar basit ama bu kadar lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. Ee, mutlaka deneyin diyorum. Sütü ekledikten sonra hızlıca karıştırıyorum topaklanmaması için. Zaten e, karıştırmaya başladığınızda çok çabuk kıvam aldığını göreceksiniz. Şöyle güzelce kıvama geldiğinde muhallebiden biraz daha akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Artık servise hazırlayabilirsiniz. Ee, ama ben çok yakışacağını düşündüğüm için bolca kaşar serptim. Ee, eğer yoksa veyahut da sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Sadece sütlü haliyle bile gerçekten çok lezzetli. Kaşarı ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyorum. Artık kendi sıcağıyla zaten çok çabuk eriyecek. Kaşar eridikten sonra artık sütlü biber kavurmamız servise hazır. Ekmeği bana bana yiyebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Tekrar söylüyorum, mutlaka deneyin. Ee, çok beğeneceğinize eminim. Eğer denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.